Evet arkadaşlar, 3 Kasım 2025 Antalya Doyran Köyü mevkii Boyalı Göleti'ndeyiz. Arkadaşlarla buraya keşfe geldik. Burada piknik yapmayı düşünüyoruz. Muhteşem bir gölet. Orman içerisinde yaklaşık 1600 metre bir yükseklikte, rakımda harikulade bir manzara, güzel bir doğa harikası, güzel bir gölet. Evet, şu anda yaklaşık bir 17 derece bir sıcaklık var. Bugün Antalya merkezde hava bulutlu, 26 derece. En yüksek sıcaklık derecesi öğlen saatlerinde 26 derece bugün Antalya'da sıcaklık. Bulunduğumuz mevki Saklıkent mevkiinde, Saklıkent istikametinde Doyran köyü yakınlarında güzel bir gölet. Boyalı Gölet. Evet, arkadaşlarım şimdi aşağı indiler. Ben de çekim yapmak için, güzel manzarayı yakalayabilmek için yukarıdan aşağı doğru ilerliyorum. Göletin kenarına doğru ilerliyoruz. Kozalak ağacı. Bu ağaç tabii ki soğuk yerlerde yaşıyor. Buranın bitki örtüsü Antalya'ya göre çok daha farklı. Çünkü yüksek rakım olduğu için, soğuk bölge olduğu için bitki örtüsü çok farklı.
Fakat buraya özellikle kışın gelmek lazım. O karlı manzarada, karlı ortamda burada piknik yapmak, barbekü yapmak çok daha büyük zevkli olur. Daha zevkli, daha büyük keyifli olur. Şu an 11.45 saat. Günlerden pazartesi. Genellikle gezilerimi hafta içi günlerde ayarlıyorum. Hafta sonları kalabalık olduğu için hafta içi her yer daha müsait oluyor, daha sakin oluyor. Evet. Göletin yanına kadar geldik. Cengiz, Melik ve Hakan arkadaşımla birlikte burada güzel bir zaman geçirmek istiyoruz. Evet, DSİ'ye bağlı bir gölet burası. Arkadaşlar, tabelada gördüğünüz gibi suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Genelde göletler tehlikeli olur girmek için. Çamur oldukları için, bataklık olduğu için buralarda yüzerken, kıyıya doğru yürürken tehlikeli. Çünkü balçık çamur olur. Çamura saplanma tehlikesi var. Bu yüzden dolayı göletlerde yüzmek tehlikeli.
Bizim ufak masayı da ver.
Manzara süper.
Oraya niye atıyorsun? Gider o, dal o. Hayır, oraya niye atıyorsun yani dalları? Burada kamera çekerken pislik gözükmesin diye.
Buraları atıver.
Etrafta pislik gözükmesin.
Suyun içine atıyor ya.
Göletin de etrafı temiz. Bu taraf çok daha temiz. Daha önce diğer tarafa gittik, oraya gittik ama orayı pek beğenmedik. Fakat orada piknik yapanlar olmuş. Maalesef şişe gördüm orada birkaç tane. Yani böyle güzel yerlerde piknik yaptığımızda sadece ayak izlerimizi bırakalım. Çöplerimizi buralarda bırakmayalım. Çevreye karşı duyarlı olalım. Biz geldiğimizde böyle yerlerde piknik yapıyoruz ama küçük bir çöp bile bırakmıyoruz. Doğaya karşı saygılı olmamız gerekiyor. Bu güzelliklerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Muhteşem yerler. Antalya'nın farklı bir göleti, farklı bir doğa harikası. Boyalı Göleti. Evet, göletin dibine kadar geldik. Burada mutlaka balık vardır. Alabalık vardır burada mutlaka. Ama bilemiyorum, burada avlanmak yasak olabilir. Evet arkadaşlar şu an eşyaları taşıyorlar. Ben de bu arada çekim yapıyorum. Evet. Şelalelerin efendisi ünlü Cengiz Alkan. Merhaba. Melih arkadaşım ve evet, Doğa Kolik Hakan Çağlar.
Öbür tam masa nerede? Bir tane daha masa var.
Doğa Kolik Hakan Çağlar.
Balık mı?
Evet, yine bir macerayla baş başayız.
Evet, Hakan arkadaşım da YouTube kanalı var. Ziyaret etmenizi lütfen ziyaret ediniz. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşım yeni başladı.
Cümle kuramam.
YouTube olarak kanalını mutlaka ziyaret edin. Hakan Çağlar, Doğa Kolik.
Ünlü Cengiz Alkan, Instagram ünlüsü, Facebook ve büyük fenomen.
Fenomeni. Evet.
Kendisi, evet, sloganı her zamanki gibi
Neredeyiz? Boyalı Göleti'ndeyiz.
neredeyiz? Boyalı Göleti'ndeyiz. Evet. Cengiz Alkan olarak, Şelalelerin Efendisi Cengiz Alkan olarak Facebook ve Instagram ve TikTok'ta kendisini bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz.
Tavsiye ederim.
Hadi bakalım.
Bol bol gülmek istiyorsanız Cengiz Alkan'ı mutlaka izleyin.
Evet. Cümle kuramadım lan.
Sen başlar şimdi.
Telefonu da ayarlıyorsun öyle.
Evet, pikniğimizi yapıyoruz. Izgaramızı kurduk. Hakan arkadaşım, Melih ve Cengiz. Merhaba Hakan.
Merhaba. Doğada arkadaşlarla yemek yemek başka bir zevk.
Evet.
Şişleri atayım.
Köfteci Cengiz, evet. Bir adı da arkadaşımızın Köfteci Cengiz. Çok güzel barbekü yapar.
Bak bu sefer şiş var ama.
Şelalelerin Efendisi Cengiz Alkan.
Kuzu şiş.
Bizim aramızda da ismi
Şunu kapatsana Melih.
Köfteci Cengiz.
<laughs>
Evet. Menüde et var. Ne varmış bugün? Çekirdek var. Yemek sonrası salatamız, şiş
Melih çevirince.
İyi ki birayı almışım ha.
kuzumuz var.
Kapatamadım ya. Ha?
Evet.
Bira iyi gitti vallahi. İyi gitti.
Hafiften güzel bir esinti var. Göle karşı. Atmosfer muhteşem. Göl muhteşem. Hakan, bir gün buraya gelelim, kamp kuralım seninle ya.
Tabii ki çadırda kalalım.
Evet. Çadırda kalalım. Bir gün burada geceden akşamdan kalalım böyle. Sabah göle de gireriz belki.
Girelim tabii.
Evet. Bizden başka kimse yok. Sessiz bir ortam.
Kim olacak başka?
Sakin, sessiz.
Hiçbir şey olmaz abi.
Çok güzel.
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Ne?
İsterse burada 20 tane var olsun. Böyle yavaş yavaş yediğin sürece ani hareket yapmadığı sürece hiçbir şey olmuyor. Başta çalışırken.
İkişer tane de şiş veririm size. Bir tane ben yerim. Geçen seferkinden bir tık daha az tuttu et. Çünkü karışık aldım. Öbürü de kül bastıydı sırf. Bir de az köfte vardı.
Evet arkadaşlar. Piknik yapıyoruz. Köfteci Cengiz, pardon, Şelalelerin Efendisi Cengiz.
Köfteci Cengiz değil ismim. Şelalelerin efendisi.
Bu gidişle ama Köfteci Cengiz çıkacak ismin. Çünkü her yerde köfte yapıyorsun. Artık köfte profesörü oldun.
Peki. Bak bakayım köfte mi bu? Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Gel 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 yanaş.
Ama ilk parti köfteydi.
<laughs> İlk parti ayrı. Karışık bu sefer karışık sonu.
İkinci parti kuzu şiş.
Kuzu şiş. Evet.
Tamam, Şişçi Cengiz'in yeri.
<laughs> Güzel. <laughs>
Şişçi Cengiz'in yeri. Köfte de bulunur.
Köftecilikten şişliliğe geçti. <laughs>
Terfi oldu Cengiz Alkan.
Cengiz bu işin şeyi ya. Ustası.
Kompetanı.
Kompetanı ya bu işin.
Tamam. Öbür et. Bir parça ekmek versen ufak Hakan.
Hakan bu gölde ne var dedin? Sazan mı?
Hı hı.
Alabalık yok mu burada?
Belki var.
Zannetmiyorum.
Daha çok şey var değil mi? Sazan balığı.
Hı hı.
Kefal cinsi.
Hakan yağına ban gel.
Alabalık çok soğuk suda yaşar. Bu yetmeyebilir bu suyun soğukluğu.
Hadi ya.
Hı hı.
Ama su soğuk yalnız. Elimi soktum da biraz evvel. Bayağı bir soğuktu yani.
Ekmek arası yaptım ben de.
Hakan niye girmiyor?
Köfteye. Hı?
Niye girmiyor?
Niye girmiyor mu?
Suya.
1000 lira ver gireyim.
Evet suyu. Üç etten hangisi bir numara? Sıraya koy.
Hı? Köfte mi? Külbastı mı?
Duymuyor ki seni.
Kuzu şiş mi? Hangisi bir numara? Sıraya koy bakayım.
Bana göre
Kuzu şiş.
külbastı, sonra köfte.
Hı hı. En son kuzu şiş mi?
Evet.
Ha Hakan?
Bana göre kuzu şiş.
Evet, bana göre.
Bir numara.
Evet.
Sonra?
Sonra külbastı, sonra köfte.
Ha?
Ama herkesin damak zevki farklı tabii.
Evet, Ersin de geldi. Evet, yolumuza devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, Gülce mevkii Boyalı Göleti gezimizi burada tamamlıyorum. Güzel bir gün geçti. Güzel bir keşif yaptık arkadaşlarımla birlikte. Pikniğimizi yaptık. Hava bulutlu. Bu yüzden dolayı çekimlerim biraz karanlık oldu. Fakat çok memnun kaldık buraya gelmekten. Büyük bir haz duyduk. Çok güzel bir göl. Balık tutmak isteyenler için ideal bir yer. Burada sazan balığı bulunuyormuş. Kamp yapma imkanları var. Burada doğayla baş başasınız. Sessiz, sakin bir ortamda çok güzel bir zaman geçirebilirsiniz. Yaklaşık Antalya'ya uzaklığı
50 kilometre.
50 kilometre civarında. Ama normal bir arabayla, navigasyonla buraya kadar gelme imkanınız her zaman mevcut. Gelme imkanınız var. Gelebilirsiniz. Güzel piknik yapıp burada güzel zaman geçirebilirsiniz. Şimdilik videoma son veriyorum. Önümüzdeki videolarda,
Doğada kuş
önümüzdeki gelecekteki doğa çekimlerimde, video paylaşımlarımda tekrar görüşmek üzere.
cevizler çok var burada. Bu da çok güzel. İnsana ekstradan bir enerji güç veriyor.
Hoşça kalın.
Bak gördüğünüz gibi.
Sağlıcakla kalın.
Burada var burada.
Beni izleyip takip ettiğiniz için bütün izleyicilerime buradan selamlarımı iletiyorum.
Toplayın, çayını yapın. Muhteşem güzel. İşte tamamen organik dediğimiz budur. Organik.
Hoşça kalın.
Daha safı, daha temizi herhalde bulunamaz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi organik kuşburnu. Çok lezzetli. Antioksidan C vitamini deposu. Çok lezzetli, orman içinde doğal kuşburnu ağacı. Güneş bulutların arkasında kaldı. Bugün çok bulutlu bir hava var. Evet, Kasım ayı olması dolayısıyla bugün Antalya'da hava çok bulutlu.